Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü konuğumuz Beko marka 14.1 inç çift çekirdek bir notebook'umuz. Görmüş olduğunuz gibi elimde LCD data kablosu ve invertörün beslemesi olan kablomuz mevcut. Makinamızın bize geldiği sorun ekran ışıkları yanmıyor. Ekranı hafif kapattığım zaman ışık geliyor gidiyor diye şikayetle geldi bize müşterimiz. Arızamız LCD data kablosundan nasıl tespit ettik? Ön LCD çerçevesini söküyoruz arkadaşlar. 4 adet vida var köşelerde. Şuraya, şu kısımlara bilgisayar açıkken dikkatlice elimizle şu şekilde bastırdık parmağımızla. Şu kısımda bastırdığımızda ekranın gidip geldiğini tespit ettik. Kabloda kopuk olduğunu tespit ettik. Deforma olmuştu. Kablonun değişmesi gerekiyordu. Kablo tamir edilebilir mi? Edilebilir. İmkanınız varsa. Biz değiştirmekten yana kullandık hakkımızı. Elimizde mevcuttu. Nasıl tamir edilebilir? Bu dışındaki izole kablo soyulur. Kopan, kırılan yerlere lehim atılaraktan tekrardan tek tek kabloları izole edebilirsiniz. Ne ile izole edebilirsiniz? İçerisinde çok fazla kablo olduğu için ben oje kullanıyorum genelde. Bayanların tırnaklarını sürdüğü ojelerden. Oje ile güzelce izole edebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra tekrardan bant yardımıyla kapatabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları alt tarafa yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.